Programımızın bu bölümünde diş hekimi Sayın Pertev Kökdemir'in yanındayım ve biliyorsunuz programımızın aynı zamanda ağız ve diş sağlığı konusunda da danışman hekimi. Bugün diş eksikliklerini, diş eksiklikleri klasik bir konu ama özellikle de e, kemikteki eksiklikleri, kemik erimelerini de konuşacağız. Dolayısıyla yeni teknolojileri konuşacağız. Çünkü yeni burada hakikaten e, şeyler var, yeni teknolojiler var. E, aynı zamanda sigara içiyorum ya da işte böbrek nakli oldum ya da şeker hastasıyım, bana implant olur mu dediğimizde de son teknoloji implantlar var, onları konuşacağız. Merhaba Pertev Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Bizi burada ağırlıyorsunuz.
Tabii ki her zaman.
Kırmadınız. Sizinle röportaj isteğimizi buraya davet ettiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Şimdi e, öncelikle şöyle bir şeye başlamak istiyorum. İmplant nedir gibi klasik bir soru sormayacağım ama şunu sormak istiyorum. İmplant denen şey e, ağzın hangi e, alanlarında olmazsa olmazdır? Çünkü hala köprü tedavileri de yapılıyor biliyorum. Yapıyorsunuz da zaten.
Şimdi implant tabii ki eksik dişlerin yerine uygulanıyor ve her bölgeye, ağzımızdaki her e, diş eksikliği için implant uygulanabilir. Yani implant mutlaka gerekiyor dediğimiz bir bölge yok ama e, ön bölgede örnek veriyorum implant yapıldığı zaman e, köprü yerine çok daha estetik sonuçlar alınabiliyor. Veya arka bölgelerde çok fazla diş eksikliği varsa uzun bir köprü yapmak yerine o bölgedeki eksikliği implantla tamamlayıp o bölgeye e, daha kısa bir köprü yapmak veya hiç köprü yapmadan e, porselen dişlerle e, ve implant desteğiyle e, eksikliği tamamlamak hastalarımız için çok daha uzun ömürlü bir e, kullanım sağlayabiliyor.
Kesinlikle. Şimdi implant dediğimiz zaman biz zannediyoruz ki tek tip implant var. Yani bir, bir, bir işte bir şey var ya, bir vida yani o. Ama aslında çeşit çeşit implantlar var. Bugün özellikle de kemik erimesi olanlar için sormak istiyorum. Ee, gidiliyor, diyor ki diş eksiğim var, implant yapacağım ama mesela yurt dışındaki doktorların çoğu diyor ki yok artık yapamayız diyor. Ama biz Türkiye'de yapabiliyoruz değil mi?
Evet, şimdi kemik erimesi olan hastalarda tabii ki implant için kemik gerekiyor. İlave tekniklerle kemik arttırımı yapmak gerekiyor. Bu ilave teknikler nedir? Box tekniği olabilir, bonlamina tekniği olabilir. O bölgeye kemik tozu ilavesi yapıp o kemik tozunun e, kemiğe dönüşmesinden sonra uygulanacak implantlar olabilir. Bu şekilde kemik arttırımı yaparak e, implant tedavisini uygulayabiliyoruz. Bazen hastaların tabii ki sizde kemik erimesi var, implant yapılamaz diye hekimlerden geri bildirim almalarının sebebi cerrah olmayan hekimler veya bir poliklinik şeklinde değilse eğer o klinik ve bünyelerinde bir bu işi yapabilecek cerrah yoksa o zaman tabii ki ileri cerrahi teknikleri uygulanamadığı için o klinikte implant yapılamaz diye hastalar cevap alabiliyorlar. Ama bu tekniklerle kemik arttırımı sağlandığında Her bölgede implant yapımı sağlanabilir. Tabii ki kemik arttırımı bir ileri cerrahi teknik. Kemik miktarının, eklenecek kemik miktarının çok olmasıyla ilgili olarak da iyileşme süreci değişebiliyor. Ee, tabii ki hastalarımız için normal e, sağlam bir kemiğin içine implant koymaktan hem daha uzun bir süreç hem de biraz daha tabii ki hastalarımız için daha zahmetli, daha çok e, bakımlarına, e, diş bakımlarına özen göstermeleri gereken bir süreç. Ama tabii ki e, bu kemik ilavesi yapılmadan ince bir kemiğe implant yapılabilir mi? Bu şekilde e, alternatifler de var.
Kesinlikle. Bu arada ben programın başında söylemeyi unuttum. Elimde telefonum var. Aşağıda hem telefon numaralarımız hem WhatsApp numaralarımız var. Ama sizi görünce izleyicilerimiz zaten otomatik olarak yolluyorlar. Artık alıştılar programımızda biliyorsunuz. otuz üç otuz üç Fransa'nın sanırım ülke koduydu. Evet. üç yüz altmış üç ile biten izleyicimiz yazmış. Ee, öncelikle sizi çok severek ve hayranlıkla izliyormuş.
Teşekkür ederim.
Ee, eksik olmasın. Ee, bir röntgen göndermiş ama burada hakikaten kemik erimesi var sanırım. Şöyle göstereyim size hocam.
Evet. Şimdi burada e, kemik miktarında hem e, muhtemelen tabii ki kemik inceliyordur hem de kemik yüksekliğinde e, bariz gözle görülür bir azalma var. Tabii implant koyabilmek için belli bir e, kemik mesafesi olması gerekiyor. Burada modelde göstereyim. E, şimdi implantın tabii bu büyütülmüş bir model. E, implant koyabilmemiz için o bölgede e, yükseklik olarak e, yaklaşık sekiz milimetre kadar en az bir e, kemik olması gerekiyor. Eğer bu yoksa biz bunu sağlamak için ilave tekniklerle e, kemik arttırımı ve kemiğin yükseltilmesi işlemini yapabiliyoruz. Bir de kemiğin ince olma durumu var. Yani kemik tamam yeterli yüksekliğe sahip ama incelmiş olabilir. Çünkü uzun yıllardır o bölge boştur. Boş olduğu için kemik artık fonksiyonunu yitirmeye başlamıştır o bölgede. Bir diş kökünü tutma görevi gerçekleştirmediği için. Yani bir nevi toprağın erozyona uğraması gibi yavaş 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 o bölgede kaybolmaya başlamıştır. İşte bizim bu noktada kemiğin genişliğini de arttırmamız gerekiyor. Eğer kemiğin genişliğinin arttırılması hastamız için zahmetli bir süreç olacaksa bu çok fazla arttırılması gerekiyor olabilir. Veya hastamız ileri yaşta olabilir, böyle bir zahmete katlanmak istemiyor olabilir. Böyle bir durumda da biz zirkotitan implantlar uygulayabiliyoruz. Bunların özelliği nedir zirkotitan implantların? Bunlar sağlamlaştırılmış implantlardır. Normalde biliyorsunuz implant yüzde yüz titanyumdan oluşan bir materyal. Ama e, çok özel implantlar var zirkotitan dediğimiz. Bunların e, yüzde yirmi kadarı zirkonyumdan oluşuyor. yüzde sekseni titanyumdan oluşuyor. Böyle olduğu zaman da bu implantlar e, normal titanyum implantlara göre yüzde otuz üç daha e, sert ve sağlam. Böyle olduğu zaman da ince bir kemiğin içine biz daha ince bir implant yerleştirebiliyoruz.
Hmm.
Hiçbir şekilde bir box teknikle veya farklı bir teknikle kemik arttırımı yapmak gerekmiyor.
E, kemiğin içine implantımızı, daha ince implantımızı ama daha sağlam implantımızı yerleştiriyoruz. E, normal bekleme sürecinin ardından e, bu süre üç ay olabilir veya altı ay olabilir. Bu e, iyileşme sürecinin ardından hastamıza diş yapma imkanına sahip oluyoruz. Sadece kemik arttırımı yapılan vakalarda ise hastamızın dişlerine kavuşma süresi bazı durumlarda bir seneyi bulabiliyor. Ama bu şekilde hem iyileşme sürecini kısaltıyoruz hem hastamızın dişine kavuşma sürecini kısaltmış oluyoruz.
Kesinlikle. Peki şimdi şöyle bir durum da var değil mi hocam? Ee, oraya implant yerleştirdiğiniz zaman bu son teknolojik, yani hem ince ve hem de daha dayanıklı olan, orada kemiğin de tekrar e, oluşmasını da sağlıyorsunuz değil mi? Aslında biraz zaman da geriye sarılmış oluyor böylece değil mi?
Kaybedilen kemiği biz tekrar orada oluşturmuş oluyoruz ve o kemik fonksiyona girdiği için orada artık kemik erimesi olmuyor. Şöyle düşünebilirsiniz, e, toprağı tutan bir ağaç var ve siz bu ağacı köküyle çektiğiniz zaman oraya gelen yağmurla, rüzgarla o toprak yavaş yavaş aşınır, kaybolur. Hele bu bir yamaçtaysa daha da hızlı gider, akar gider.
Akar gider değil mi?
Kemik için de aynı şey geçerli. Biz e, diş çürümüş veya başka bir nedenle kemiğin içinde duran dişi çektiğimiz zaman o bölgedeki kemik artık fonksiyonunu yitirdiği zaman, yitirdiği için yavaş yavaş erimeye başlıyor, kayboluyor. Biz oraya bir implant yerleştirip ve gerekiyorsa kemik ilavesi, kemik tozu ilavesini de yapıp orayı kapattığımız zaman ve ardından e, iyileşme gerçekleştikten sonra implantın üstüne dişimizi yaptığımızda orası tekrar fonksiyona giriyor. Yani e, sizler dişlerinizle tekrar implantın üstündeki dişlerinizle yemek yemeye başlıyorsunuz. Böyle olunca da artık o kemik tekrar fonksiyona girdiği için erime duruyor ve iyi bir bakımla ömür boyu kullanabileceğiniz dişlere sahip oluyorsunuz.
Hocam kırk dokuz Almanya yani. Almanya'dan telefon numarasının sonu kırk dört kırk beş ile biten izleyicimiz Efsane Hanım yazmış. <laughs> Ay ne kadar güzel isim. Efsane değil mi? Efsane Hanım yazmış. Diyor ki benim de aynı şekilde çene kemiğimde erimeler var. İmplant için kemik eklenmesi lazım demişlerdi. Fakat bu uzun bir süreç alıyormuş. Acaba bu ince implantlar daha mı kısa sürede iyileşiyor diye soruyor Efsane Hanım.
Evet. Şimdi e, implantın şimdi iki tane fonksiyonu var. Biri e, yiyeceklerimize karşı e, kök görevi görüyor. Yani bir diş görevi görüyor. Yiyeceklere karşı dediğim yiyecekleri çiğneyebilmek için. E, bir diğeri de o bölgedeki kemiği tutuyor. E, iyileşme sürecinin e, bu bekleme sürecinde biz neyi bekliyoruz? E, implant tam olarak kemikle kaynaşsın diye bekliyoruz. Aslında implantın üstünde yivler var.
Hı hı.
Bizim bu primer stabilizasyon dediğimiz, yani ilk tutunma dediğimiz işlemi bu yivler sayesinde yapıyor implantlar. Normal bir vidayı vidalar gibi yerine yerleştiriyoruz implantı. Bu sırada tabii ki hastamız hiçbir şekilde ağrı, sızı hissetmiyor. Tamamen lokal anestezi altında uyuşmuş bir şekilde yapılıyor bu işlem. İmplant yerleşiyor ve bu yivlerle kemiği tutuyor. Ama sonra ikinci fonksiyon başlıyor. Bu da etrafında içinde bulunduğu kemiğin implantın içindeki gözle görülmeyen mikro girintilere nüfuz etmesi. Ve orada evet tamamen kaynaşıyor ve kemikle artık bir bütün haline geliyor.
Hı, ka- kaynıyor yani değil mi hocam?
İşte bu süreç kişinin iyileşme kapasitesine bağlı olarak üç ay ile altı ay arasında değişiyor. Smart hidrofilik dediğimiz bir implant sistemi var. Yani akıllı implantlar. Akıllı implantlar ama diğer implantların bu daha az akıllı olduğu anlamına gelmiyor ama bu implantlar ne yapıyor akıllı olarak? Özel bir solüsyon içinde ve steril bir halde diğer implantlar gibi bulunuyorlar ama farkları bu solüsyonun iyileşme hücrelerini implantın etrafında toplayıp iyileşmeyi hızlandırması.
Hı hı.
Şimdi e, örnek veriyorum, diyabetli bir hastada veya çok sigara kullanan bir hastada iyileşme hızı biraz daha diğer insanlara göre yavaştır. Böyle durumlarda bu implantı kullandığımız zaman normal sağlıklı bir bireyde ne hızla iyileşiyorsa o hızda çok hızlı bir şekilde işte implantın etrafında kemik oluşuyor ve bu yivlerin içine doğru kemik nüfuz ediyor. O içinde bulunduğu e, solüsyon sayesinde. E, normal bireylerde de e, eğer hızlı bir iyileşme istiyorsak, işte biz dedik ki üç ay altı ay beklenmesi gerekiyor. Hayır, o kadar beklemeyelim. bir ay, bir buçuk ay, maksimum iki ayda implantımın üstüne diş yapılsın dersek yine smart hidrofilik implantları kullanarak iyileşme süresini yarıya, hatta yarıdan daha da az bir süreye indirebiliyoruz ve hastalarımıza dişlerini bu kadar kısa sürede yapma imkanına sahip oluyoruz smart hidrofilik implantlar sayesinde.
Zaman. Hocam şimdi e, Almanya'dan çok izleyicimiz var ama bir tane İngiltere kırk dört, e, onu okumak istiyorum. E, telefon numarasının sonu sıfır dokuzla bitiyor. Diyor ki e, iyi günler hocam, ben yaklaşık on beş yıldır tip iki diyabet hastasıyım. E, şekerim de zaman zaman kontrolsüz. E, yine burada implant yaptıramadım İngiltere'de. Çok normal yani, İngiltere'de zaten biraz sağlık sistemi zor. E, dolayısıyla diyor e, implant yapılabilir mi?
Tabii e,
Tip iki diyabet hastalarına.
N H S sisteminde zaten e, implant yapılması çok da mümkün değil. Çünkü devlet bu tip şeyleri karşılamıyor. E, hastaların ihtiyacı olan, yani e, onların devlet genel sigortası hastaların ihtiyacı olan minimum tedaviyi karşılıyor. Tabii ki fiyatlar da çok yüksek İngiltere ile Türkiye'yi kıyasladığınız zaman. E, bu tip durumlarda işte normal bir implant yapmak yerine eğer hastamızın çok da kontrol altına alamadığı bir şekeri varsa smart hidrofilik implant yapmak, yani akıllı hidrofilik implantlardan yapmak sizin için çok daha iyi olacaktır, çok daha avantajlı olacaktır. Bir de bazen hastalar implant yaptırıyorlar. Ondan sonra zaman geçtikten sonra implantlarını sebebi bilinmeyen bir şekilde kaybediyorlar. Yani etrafında kemik eriyor, iyi baktım diyor ama kemik erimesi gerçekleşiyor. Belki farkında olmadığı başka bir rahatsızlığı olabilir, işte şekeri olabilir, Veya kontrollere düzgün gitmemiştir. Bu nedenle implantını kaybetmiştir. Bu tip hastalarda da, yani daha önce implantla ilgili olumsuz bir durum yaşamış hastalarda da smart hidrofilik implantlar kullandığımız zaman son derece başarılı sonuçlar elde ediyoruz. Bu implantlar tamamen patentli implantlar ve İsviçre malı implantlar. Ve bu implantları üreten firmanın sunduğu araştırmalarda biz şunu görüyoruz. Tabii bunlar çok yeni teknoloji implantlar ve daha henüz on yıllık çalışmalar var üstlerinde ve bu implantların yapıldığı bireylerde, işte diyabetli hastalarda veya sigara kullananlarda veya daha önce bilinmeyen bir nedenle implantlarını kaybetmiş hastalara bu smart hidrofilik implantlar uygulanmış ve e, başarı oranı on yıl sonunda bu hastalara bakıldığı zaman, hani implantları hala ağızlarında mı, e, başarı oranını yüzde doksan dokuz ve e, işte sigara içen ve diyabetlilerde de yüzde yüz olduğu görülmüş. Yani hastaların ağzında herhangi bir şekilde implant kaybı olmamış. Ve bu özel implantlar sayesinde e, biz de bu imkanı hastalarımıza sunabiliyoruz.
E, Almanya'dan izleyicimiz yazmış. E, iyi günler hocam diyor. E, tam numarası on iki sıfır sıfır ile bitiyor. Vallahi Milli Piyango <laughs> numarası. Gerçekten süper bir numara. E, diyor ki e, implant tedavisi için Türkiye'de ne kadar vakit geçirmek gerekir? Aslında siz bir şey yaptınız ama burada herhalde kemik erimesi falan yok.
Hı hı. Hı hı.
Normal bir implant sistemi.
Hı hı. Şimdi şöyle, implantlar iki aşamalı tedaviler. Birinci aşamada implant yapılıyor. Ee, hastamız dönüyor. Daha sonraki aşamada üstüne dişler yapılıyor. Bu iki aşamanın süresini iki gruba ayırıyoruz. Yani ilk kısım implant aşaması, ikinci kısım diş aşaması. Tabii ki bir günde de hastamızın e, dişlerinin, e, implantlarını yerleştirip dişlerini yapmamızın mümkün olduğu durumlar var. Bunların hepsini röntgen değerlendirmesinden sonra biz hastamıza söyleyebiliyoruz. Ama standart prosedürden bahsetmek gerekirse, ee, önce geliyor hastamız, implantlarını yapıyoruz. Bu bir günlük bir işlem ve hastamızın geçici bir dişe ihtiyacı olmayacaksa hafta sonu gelip e, tedavisini gerçekleştirip ülkesine geri dönebilir. E, bundan sonra bir de ikinci aşama var. İkinci aşamada dişlerin yapılması aşaması. Bu da altı iş gününde standart olarak bitecek bir işlem. İsterse zirkonyum tedavisi yapılsın, estetik bir tedavi istiyor olabilir. İstiyorsa implantların üstüne metal destekli porselen olsun. İsterse farklı bir sistemle porselen dişlerine kavuşuyor olsun. Hastamızın ikinci aşamada altı gün İstanbul'da olması yeterli olacaktır. Tabii bu altı gün her gün kliniğe gelmiyor hastalarımız. E, toplamda dört kere kliniğimize geliyor ve toplamda klinikte geçireceği süre işte bir saatle üç saat arasında değişiyor. E, toplam bu dört gün e, burada olması gereken süre. Yani günün geri kalanında İstanbul'da gezme imkanına sahip oluyorlar. A, akrabalarını ziyaret etme şansına sahip oluyorlar. Bu şekilde hastalarımızın gelmesi yeterli tedavi için.
Peki bu arada şunu da sormak istiyorum. Mesela o hani dört günlük vakiti geçiriyorlar ya hocam. Onu yaptıktan sonra üst, üstünün yapılmasını beklerken e, ağızlarında diş oluyor değil mi?
Şimdi hastalarımızın eğer ağızlarında hiç diş yoksa ve örnek veriyorum bir çene için altı tane implant yapmışız veya dört tane implant yapmışız veya hastamızın ön bölgesinde dişleri eksik, o zaman mutlaka hastamızın ağzında bir kere geçici dişleri oluyor ve tabii hem de fonksiyon olarak da kullanabiliyor.
Geçici bir şey. Ha, yani görüntü olarak en azından. Fonksiyonelde. O süper.
E, mutlaka geçici dişleri oluyor ve e, dişsiz kalmıyorlar, dişlerini kullanıyorlar. Tabii ki sabit bir diş kadar konforlu değil e, geçici dişleri veya sabit sonradan yapılacak dişleri kadar estetik olmayabilir. Ama sabit dişlerinde de e, yaparken o yaptığımız geçici protezle ilgili hastamızın kritiklerini, eleştirilerini de dinleyerek e, daha hoş, daha güzel, hastamızın e, yüzüne yakışacak bir tasarımda e, dişler yapıp hastamızı e, mutlu bir şekilde ülkesine uğurluyoruz.
Harika. Yani hiçbir şekilde dişsiz kalmıyorlar eğer ön bölgelerdeyse.
Kalmıyor kesinlikle.
Şimdi smart hidrofilik implantlarla ilgili olarak tip iki diyabet dedik ya hocam. Sigara içenlerde dedik. Başka hangi hastalıklarda bu kullanılabilir? Hangi durumlarda?
Smart hidrofilik implantlar herkeste kullanılabilir. Sağlıklı bireylerde iyileşme süresi daha hızlı oluyor smart hidrofiliklerde. Bunun dışında kanser tedavisi görmüş, atlatmış bireylerde bu implantlar diğer implantlara göre çok daha hızlı iyileşiyor. Ve daha önceden implantını bilinmeyen bir nedenle kaybetmişse ve aynı bölgeye yine implant uygulanması gerekiyorsa veya e, implanta karşı işte iyileşmeyeceğini düşünüyorsa veya vücudunda bir yara kolay kolay iyileşmiyorsa bu tip hastalarda da smart hidrofilik implantlar kullanılabilir.
Kullan, organ nakli geçirenlerde de kullanılabilir değil mi hocam?
Tabii ki herkeste kullanılabilir.
Kullan, hassas hasta grubunda diyorsun.
Tabii iyileşme e, hızı yavaş olduğu düşünülen, mesela ileriki yaştaki bireylerde kullanılabilir e, çok rahat bir şekilde.
Aa doğru, doğru.
Çünkü e, bu içinde bulunduğu solüsyon sayesinde e, kan içindeki iyileşme hücrelerini etrafına topluyor ve çok hızlı bir şekilde o bölgede e, etrafında kemikleşmeyi sağlıyor.
Ay ne güzel. Harika bir şeymiş. Hocam e, telefon numarasının sonu e, yirmi iki doksan beş ile biten izleyicimiz otuz iki sanırım Belçika'nın koduydu. Diyor ki ben hocam çok korkuyorum. E, yaklaşık sekiz senedir önde dişlerim yok. Daha da yaşlı görünüyorum. Yaptırmak da istiyorum ama korkuyorum. Hiç korkmayın çünkü çözümü var.
Hı hı.
Evet, şimdi e, tabii ki korktuğumuz için zaten bir şeyleri erteliyoruz dişle ilgili. O yüzden de bir türlü hem e, fonksiyon olarak tam olarak dişlerimiz olmuyor hem de estetik olarak kendimize güvenerek güleceğimiz dişlerimiz olamıyor. Oysa e, dişin aslında bir de estetik ve hoş ve e, insana özgüven kazandıran bir yanı var. Dişlerimiz güzel olduğu zaman, e, beyaz olduğu zaman, temiz olduğu zaman kendimize daha güvenli e, gülüyoruz. Eksiksiz olduğu zaman, aralarda boşluklar gözükmüyorsa çok daha özgüvenli bir şekilde gülüyoruz, konuşuyoruz, elimizle ağzımızı kapatmıyoruz. İşte bunların hepsini sağlayabilmek için aslında öncelikle bir diş hekimine gitmek gerekiyor. Ve bütün işlemler, yapılan bütün işlemler aslında hastamızın sağlığı için yapılıyor. Hem de kendisini daha iyi hissetmesi için yapılıyor. Eğer hastalarımız diş hekimine geldiği zaman korktuğunu belirtirse ona göre alacağımız bir sürü önlem var. Yani bir kere artık hastalarımızın canını acıtmadan işlemler yapabiliyoruz. Hele estetik bir işlem yapılacaksa zaten hastamızın canının acımasını gerektirecek bir şey yok. Uyuşmanın lokal anesteziyle sağlandığı durumlarda işte hastalarımızın şöyle şeyler duyabiliyorlar veya geçmişte yaşamış olabiliyorlar. Dişim tam uyuşmadı. Şimdi ona göre, ona özel çok daha farklı e, uyuşturan ilaçlar var. Çok daha kuvvetli ilaçlar var. İltihaplı bir bölge ise o bölgenin uyuşması tabii daha zor olacaktır ama yine ona göre biz ilaç kullanıyoruz ama hastamızın korktuğunu bilirsek e, hep hastamıza anlatarak, neler yapılacağını söyleyerek, yani onun kendisini güvende hissetmesini sağlayarak işlemler yapıyoruz. Ama bütün bunlara rağmen yine de korkusu varsa hastalarımızın veya burada çalışan makinelerin sesi tabii birçok insanı rahatsız ediyor, kabusu olmuş olabiliyor. Onları da duymak istemiyorsa sedasyon altında işlemlerimizi yapabiliyoruz. Yani hastalarımız sizler uyurken biz bütün ağzınızda ne tip rahatsızlık varsa, işte implant gerekiyorsa implant, porselen diş yapılması gerekiyorsa bunların hazırlanması, ölçülerin alınması, dolgular, kanal tedavileri hepsini sizin uyuduğunuz bir iki saat içinde tamamlayıp hastalarımız uyandığı zaman tamamen sağlıklı dişlere kavuşturmuş oluyoruz.
Şahane.
O yüzden hiç korkmaya gerek yok. Yeter ki bunu bizimle paylaşsınlar. Ben korkuyorum veya işte bu sesleri duymak istemiyorum veya işte canımın hiç acımasını istemiyorum. Bunları söylesinler bize. Biz onlara göre tedbirlerimizi alarak hastalarımızı hem sağlıklarına kavuştururuz hem de mutlu olacakları tedaviler yapmış oluruz.
Pertev Bey, çok teşekkür ediyorum. Ee, vakit ayırdınız. Bizi bilgilendirdiniz. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.